Tamam. Tamam iyileşecek babaanne. Tamam mı? Hadi ağlama sen artık, merak etme.
Bu zavallıcık tek başına mı kalacak burada?
Hastaneye götürsek daha mı iyi? Polis de kalsın, annesi babası gelir alır.
Allah Allah. Kadının ne telefonu var ne adresi. Nereden bulacağız bu çocuğun anasını babasını? Her şeyi polis yapsın.
Vallahi sizin işiniz de zor ya. Ne diyeyim, Allah kolaylık versin.
Ya hiç sormayın vallahi. Bir günde kaç tane olay oluyor bilemezsiniz. Sayımız belli. Zaten zor yakalıyoruz. Biz yakalıyoruz onlar salıyor. Biz yakalıyoruz onlar salıyor.
Ya muhabbeti bölmek istemem beyler ama yarım saatimiz kaldı. Biz hafif hafif dönsek diyoruz.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Nasıl yani?
Kadın baygın. İfadesini alana kadar sizi bırakamayız.
Hayda. Ya biz yardımcı olduk. Yani hırsız olsak niye başında duralım?
Kusura bakma arkadaşım. Memlekette öyle yüzsüz soyguncular var ki ben ne bileyim onlardan biri olmadığınızı. Bırakırsam benim başım yanar.
E iyi de askeriz biz. Yani birliğe geç kalırsak bizim başımız belaya girer.
Dedim ya, elimden gelen bir şey yok. Buyurun.
Tabii ne yapacağız be ya?
Yapacak bir şey yok.
Vallahi. Anam yerim onu be. Gugu diyor. E daha doğduğu gün belliydi gözlerinden anne. Benim gibi zeki oldu. Hadi inşallah bu erken gudulayacak herhalde ha? Ne dersin? Nasıl? Ben 4 yaşında mı konuştum? Bak anne bunu her yerde söyleme, bozuşuruz ha.
Baba ne olur.
Neye ne olur kızım? Aklın fikrin gezmede tozmada. O saatte konsere yollayamam seni.
Ama baba bütün arkadaşlarım gidiyor.
İyi ya. Arkadaşların anlatır sana konserin nasıl olduğunu. Hiç gitmene gerek yok.
Ya baba okullar kapanıyor, derslerim iyi, üniversite sınavı bitti. Bırak da eğleneyim biraz.
Bitti de ne oldu? 2 milyon öğrenci giriyor sınava. Sanki hepsini alıyorlar da.
Ülkenin eğitim sistemini ben mi düzelteceğim? Sınava girdim, gerisi için elimden bir şey gelmez.
Baktın mı cevaplarına? Hayır, ne işin olur? İnsan kaç tane yanlışım doğrum var diye bakar ama umurunda mı senin?
Ya baba bir ay sonra öğreneceğiz nasılsa.
İşte bu tavrından dolayı seni göndermiyorum konsere.
Tamam tamam, vallahi bakacağım, söz.
Doğru yanlış sayılarında hile yapmaya kalkma, anlarsam sonu kötü olur.
Ya abicim, Tahir Yüzbaşı kabak gibi oyacak bizi. Artık kurtuluşumuz yok yani.
Abi benim güzel polis abicim. Canım abim. Ya sen bizi şu minibüsten alaya götürüversin. Ya büle büle oldu desen. Orada zaten nereye kaçacağız be ya?
Anlıyorum derdini asker kardeş. Ama sonra üstlerimde bana niye saldın diye fırça atarlar.
Ya güzel abicim saldıyan yok ki. Alayda zaten biz hepten hapsiz be ya.
Abicim tamam yorma kendini. Bırak görevini yapıyor. Yapacak bir şey yok.
Geçen akşam bir ihbar geldi. Bir evin tekine hırsız girmiş. E gittik. Ev sahibi açtı kapıyı. Yo uyuyorduk dedi. Biz de herhalde yanlış geldik diye geri döndük. Meğer kapıyı açan hırsızmış. He. Sonra çok başımız ağrıdı tabii. Nereden aklına gelecek?
Ulan bu o.
Ne oldu?
Motosikletteki şerefsizlerden biri.
Ya. Dur lan. Durun! Kanun namına durun! Çocuğu merkeze götür, benden haber bekle, tamam mı?
Emin misin o mu?
O işte oğlum, elinde çanta var, görmüyor musun?
Durun beyler, durun!
Abi ne yapacağız beyler? Polis durun der be ya!
Koş yakalayalım işte!
Tut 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 tut!
Gel buraya gel! Kaçma! Nereye girdi? Abi buralardadır kesin. O kadar fark atamadı.
Beyler birbirimizden ayrılmayın.
Oh, tamam.
Ben bittim beyler.
Yok abi.
Buradan.
Yavaş.
Kaçırdık it herifi.
İt senin babandır.
Ne o? Korktunuz mu parlak çocuklar?
El alemin derdi sizi mi gerdi lan he?
Nasıl çıkacaksınız ulan şimdi buradan?
Geldiğimiz gibi yürüyerek. Asıl siz nasıl çıkacaksınız?
Bak hala daylanıyor.
Abi ne edeceğiz Ferit?
Levent Üsteğmen'in dediklerini hatırla.
Şişt beyler, bıçaklara dikkat. Levent Üsteğmen ne dedi ki? Ya söylesenize.
Ne o? Sesin kesildi bakıyorum. Sarı çocuk.
Dünya Kupası'nı kim alır?
Niye? Korkudan ne diyeceğini şaşırdı yavrucak.
Cevap ver, kim alır?
Brezilya.
İyiler ama...
Oy gitti takımlar.
Ha?
İtalyanlar iyi defans ediyor.
Deniz Yüzbaşı burada olaydı ben de gurur duyardı.
Kadri dikkat! Kıpırdayanı yakarım ona göre! Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Ne zamandır bu serserilerin peşindeydik. Sizin sayenizde mahalleli artık rahat edecek.
Vallahi asıl Allah senden razı olsun. Gelmeseydin bıçağı yiyordum böğrüme.
Ya memur bey müsaade etseniz de biz gitsek. Çok geç kaldık.
Aa teyze ayaklanmış.
İyi misin teyzeciğim?
İyiyim evladım, iyiyim. Allah sizden razı olsun. Sağ olsun delikanlılar koşup yardımıma geldiler.
Çantam bu mu teyze?
Bu evladım bu. Kaybolsaydı kahrımdan ölürdüm vallahi.
Say bakalım paranı, eksik var mı?
Para mı? Ne parası evladım? Para gitse en fazla aç kalırdık. Bu çantanın içinde şu yetimin en değerli hazinesi var. Oğlum yüzbaşıydı. Görev başında şehit oldu. Bugün törene gittik. Onun adına torunuma verdiler madalyayı. Oğlumu kaybettim, ölmedim. Ama bu madalyayı kaybetseydim, yaşlı yüreğim buna dayanmazdı. Allah sizden razı olsun evlatlarım.
Üzülme teyze. Bak bu delikanlılar da askermiş. Oğlun nasıl çakı gibi askerler yetiştirmiş memlekete gör.
Evlatlarım benim. Allah size uzun ömür versin.
Gel Ahmet.
Akşam içtimasını kaçta alacaksınız diye sormaya geldim komutanım.
5.30'da alırız. Çarşıya çıkanlar üzerlerini değiştirsinler. Ortalıkta öyle sivil dolaşan kimse görmek istemiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Dönmeyen var mı?
Komutanım, 4 askerimiz henüz dönmedi.
Nedir bu sizin bölüm başı bozukluğu Ahmet? Sabah özellikle zamanında dönün demedim mi?
Haklısınız komutanım, dediniz.
İsimlerini yaz bırak şuraya. Eğer içtimaya yetişemezlerse yoklamada firar göstereceğim.
Emredersiniz komutanım.
Melek koş.
Koşuyorum.
Hadi Melek.
Ya tamam, ne yapayım?
Nesini oynuyorduk komutanım?
Aman tamam, iyi ki yeniyorsun. Anladık. Ne istiyorsun söyle.
Yenersen benim bölüğün eğitim programına torpil istiyorum.
Vay vay vay, ne torpiliymiş bu bakalım.
Bu ay sonunda idari denetleme var. Binaların bakıma girmesi gerekiyor.
<laughs> Önce yen de. Hadi Melek.
Ayıp ama konuşuyordum.
Aa, koskoca Fırtına Levent mızıkçılık mı yapıyor?
Peki başlayın bakalım. Siz yenerseniz ne istiyorsunuz?
Yemek değil Levent, ona emin ol. Her seferinde oyalayıp duruyorsun. Artık istemiyorum.
Komutanım istediğiniz yemek olsun. Bu aralar alayın yemekleri bayağı güzel çıkıyor.
Ben Ferit'e çift çarşı izni istiyorum.
Melek, kendine gel.
Tamam ya, şaka yaptık. Biz kazandık.
<laughs> Tabii biz kazanacaktık.
Neredesiniz be oğlum? Tahir Yüzbaşı küplere bindi.
Eyvah, yandık.
Çabuk gidin çabuk. Firarınızı yazıyorlar.
Abi ne edeceğiz be ya? Tahir Yüzbaşı şimdi bizim başımızdan geçenlere de inanmaz.
Anlatmayacağız zaten.
Niye?
Abi görmedin mi? İnsanlar bu ülke için analarının babalarının çocuklarını kaybediyorlar. Biz burada kebaptan askerlik yapıyoruz, oh be. Ben anlatamam Nevin teyzenin hikayesini mazeretle, ciddiyim.
Al benden de o kadar. Burnumun direği sızladı vallahi.
Zaten Tahir Yüzbaşı her halükarda verecek o cezayı bize. Bari gururumuzla katlanalım cezamıza.
Bana uyar.
Tamam. Lavdan dönenin kaşığı kırılsın be.
Eyvallah.
Hadi.
Buyur.
Gel. Gelin bakalım serseriler. Ferit Tekin, Seyfi Sarsılmaz. Postayla yazıcı. Levent Üsteğmen sizi bu kadar şımartırsa siz de kimseyi takmazsınız tabii. Ben sabah zamanında gelin demedim mi size? Ha?
Dediniz.
Dediniz komutanım.
Ne halt etmeye bu saatte geldiniz o zaman? Ha? Sen koğuşuydun değil mi sen? Söyle bakalım niye geç kaldınız?
Saati unutmuşuz komutanım.
Bir saat geç kaldınız serseriler. Dingo'nun ahırı mı burası? Sen söyle. Dingo'nun ahırı mı burası?
Ben Dingo'yu tanımıyorum komutanım.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Komutanım, bu asker Almanya'dan yeni geldi. Türkçe'ye tam uyum sağlayamadı daha.
Serseriliğe uyum sağlamış ama. Disiplin koğuşuna at bunların hepsini. Ne dediğimi duydun başçavuşum.
Emredersiniz komutanım.
Mahkemeye vereceğim bunların hepsini. Bütün alay bunların serseriliklerinden bıktı artık.
Ne sırıtıyorsun yine pişmiş kelle?
Sinirlerim çok bozuldu çok. Nerede Suzi, gelmedi mi daha?
Babasının yanındadır, fırça yiyordur.
Oh canıma değsin oh. Ben onun yüzünden az mı azar işittim. Şimdi yesin fırçayı da aklı başına gelsin inşallah.
Bana bak, ne altlar karıştırıyorsun yine sen Vedat?
Hiç. Vedat Yemişçi klasiği işte her zamankinden. Cevapların hepsini kafadan attım.
Çok hainsin Vedat. Muzaffer amca nasıl kızdı? Ya Suzi duyarsa öldürür seni.
Beni niye öldürüyor canım? Cahil bir askerim ben ya. Cevapları okurken şaşırmışım. Bu kadar.
Şaşırmış mısın?
Suzi, bu Vedat var ya, sırf babandan azar işitesin diye bütün soruların cevaplarını yanlış okumuş sana.
Vedat! Bak her şeyi yapabileceğini bilirdim ama bu... Nasıl bağırdı bana biliyor musun?
Üzerinde havai gömleği, albayın arabasının içinde yakalanınca nasıl bağırıyorlar sen onu biliyor musun?
Yani bu sefer kantin topuzunu kaçırdım valla.
Benim hiçbir suçum yok. O uğraştı benimle. Vedat Yemişçi ile uğraşırsanız böyle olur işte. Ha?
Ya siz ne şapşal adamlarsınız ya. Tahir Yüzbaşı'nın nöbetçi olduğunu bilmiyor musunuz? Ne demeye geç kalıyorsunuz ki sanki?
Kusura bakmayın komutanım. Sizi de üzdük.
Ya beni her dakika üzüyorsunuz zaten çocuklar. Ben buna alıştım. Size yazık değil mi? Daha yeni emir geldi. Mahkemeye verecekler. Bir ay hapis cezası yatacaksınız. Bir ay çocuklar, ömrünüzden bir ay gidecek. Yazık değil mi ya?
Üzüldüğümüz o değildir be komutanım. Bir ay gelip geçer. De şimdi bizim yüzümüzden Levent Üsteğmen'le size laf edecekler. Biz ona üzülürüz.
Ah be çocuklar, ah be çocuklar. Bir akıllanamadınız gitti be. Ya hepiniz pırlanta gibi çocuklarsınız. Bunu bildiğimiz için sizlere yumuşak davrandık. Ama galiba hata ettik.
Teşekkür ederim.
Ya bugün için kusura bakma Levent.
Ne oldu komutanım? Ya, affedersiniz Deniz.
Melek bazen ne dediğini bilmiyor.
Dert etmeyin. O daha çok genç. Ferit'le de birbirlerini seviyorlar.
Benim de hoşuma gidiyor aralarındaki sevgi. Vallahi hatta gözle görülür bir düzelme bile var Ferit'te. Ama aramızdaki arkadaşlığı kullanarak Ferit için izin istemesi açıkçası beni rahatsız etti Levent.
Dert etme. Zaten böyle bir izin vermeyeceğim.
Biliyorum, biliyorum da yine de hoş bir durum değildi. Neyse.
Bu lafın ucu bana da dokunuyor galiba biraz. Ben de sizden eğitim programı değiştirmenizi istedim.
Aşk olsun Levent. Yani hiç bunu düşünerek söylememiştim. Hem biz arkadaşız. Yani bana söylemeyeceksin de kime söyleyeceksin, değil mi?
Sevindim. Çünkü şu anki eğitim programı beni gerçekten çok sıkıştıracaktı. Anlayacağınızı biliyordum.
Anlıyorum tabii.
Hoş geldiniz. Ne aldınız?
Beyaz şarap.
Beyaz şarap olur.
Tabii efendim.
Ha ne diyordum? Anlıyorum tabii Levent. Dert etme. Zaten böyle bir değişiklik yapmayacağım.
Siz nasıl emredersiniz komutanım?
Bak ya, yine komutanım dedi. Ay, nasıl yendik ama seni?
Oo. Ne oluyor lan? Ölüm sessizliği var bu koğuşta be. Hamza abi, Liz yenge seni bayağı yormuş galiba bugün. Sesin solun çıkmıyor.
Uğraşma Vedat, keyfim yok.
Hayırdır abi? Anladık tamam. Neşesizsiniz.
Uy başımıza gelenler. Haberi duydunuz mu uşaklar?
Ne oldu? Genel yas mı ilan edilmiş?
O ne çi ulan?
Ya bir şebeklik yapma ya. Ya bir şebeklik yapma ya.
Yok, herkes pek bir sıkkın da.
Tahir Yüzbaşı bizim çocukları çarşıdan geç döndüler diye diskoya atmış.
Kimi?
Kadri, Seyfi, Ferit, Kartopu.
Ne edecek Hamza?
Ne bileyim babacan ya. Allah yardımcıları olsun. Gidip şunlara bir bakalım, ihtiyaçları falan vardır ha.
Şşt Tosun. Nesi var Hamza'nın?
Bilmem valla. Geldiğinden beri böyle.
Of. Burada evimiz gibi oldu be. Sürekli girip çıkıyoruz. Seyfi, ne diyorsun? Bir ay verirler mi harbiden?
Verirler. Geç kalmanın cezası bu yani. Firari sayıyorlar.
Belki Levent Üsteğmen affettirir bizi ha.
Hangi birini affettirecek ki?
Zaten yeteri kadar göz yumuyor yaptıklarımıza.
Abi ben de en çok ona üzülüyorum ya. Şimdi nasıl bakacağız Levent Üsteğmen'in yüzüne?
Ona anlatalım bari neden geç kaldığımızı. Hiç olmazsa nedenini bilsin.
Hayır abi olmaz. Bir iyilik yaptık ya. Bunun arkasına sığınarak af dileyemem ben.
Doğru söylersin be ya. Bir işe kalkıştık bari şerefi biz de sonuna kadar götürelim.
Şşt! Ferit! Seyfi!
Ula uşağım yine ne haltlar karıştırdınız ya?
Aman be abicim bir de size mi anlatacağız şimdi?
La oğlum zamanında gelsenize ya. Tahir Yüzbaşı ne kadar dengesiz bir insan olduğunu bilmiyorsunuz mu ya?
Boş ver. Battı balık yan gider abicim. Hem daha önce yaptıklarımıza sayıyor.
İyi de ben hiçbir şey yapmamıştım ki.
Yapsaydın yapma mı dedik.
Ya bırakın şimdi bizi. Liz ne dedi Hamza?
Selam söyledi hepinize.
Ulan onu sormuyoruz be. Şşt Hamza. Yüzüğü beğendim yüzüğü.
Yok. Ben veremedim.
Veremedin mi? Niye?
Şşt Hamza abi. Bozuştuk deme sakın.
Yok demeyeceğim babacığım. Ya şimdi sırası değil, sonra konuşuruz ya.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Dikkat! Ne işiniz var burada? Ha?
Vedat Yemişçi İzmir. Geçerken arkadaşlarımızın hatırını sorduk komutanım.
Hatırlarını sormak sana mı kaldı? Adamlar cezalı. Tabii ya. Askeri kurallardan size ne? Yat! Sürün! Hepinizi adam edeceğim. Göreceksiniz.
Günaydın komutanım.
Günaydın. Hayırdır geç kaldın Levent? Akşamdan mı kaldın yoksa?
Vallahi ben geldiğimde siz yoktunuz komutanım. Gittim atış alanını bile kontrol ettim.
Ya bir gün de senden erken geleyim şuraya.
Çok erken kalkmanız lazım, çok.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Kerim, şunları bir kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Ha, bu arada Ferit'le Seyfi nerede? Görev falan mı verdiniz?
Haberiniz yok mu komutanım?
Neden haberim yok mu?
Komutanım dün çarşıdan geç döndükleri için Tahir Yüzbaşı Ferit, Seyfi, Şakir ve Kadri hakkında tutanak tutturmuş. Disiplin koğuşundalar.
Hadi be oğlum, girdin çıkmak bilmiyorsun.
Ya çıkıyorum, patlama ya.
Rütbeli biri gelecek, sonra benim başım yanacak.
Ya yanmaz. Allah Allah, boşlar almaya geldi dersin. Bu da bir dengesiz gıcık. Ya söyleseydiniz ya madem şu sebepten dolayı geç kaldık diye komutana.
Evet ya.
Yok abicim yok. Bu sefer neyse cezamız çekeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Çekeceğiz abicim, çekeceğiz. Yok öyle yan çizmek.
Yan çizmek değil de... Ne bileyim ben... Hadi hayırlısı olsun.
Ferit! Ferit!
Melek hemşirenin sesi.
Canım.
Ne haltlar karıştırdın sen yine Ferit?
Üzülme, bir şey olmaz.
Ya bir ay hapis yatacakmışsın Ferit, nasıl üzülmeyeyim?
Ne yapalım? Kaderde varsa çekeceğiz. Altı üstü bir ay.
Niye geç kalıyorsun ki? Ya senin hiç başın dertten kurtulmayacak mı Ferit?
Melek lütfen, anlatacağım ben sana sonra.
Sonra anlatacağım, sonra anlatacağım. Ya hep bir bahanem var zaten. Seni sevenleri hiç düşünmüyorsun Ferit.
Melek lütfen. Bak biri görecek şimdi, azar işiteceksin sen de.
Artık dayanamıyorum Ferit. Ya her gün kazasız belasız askerliğini bitireceksin diye gün sayıyorum ben. Ama her dakika bugün nasıl bir belaya bulaştı diye düşünmekten, endişelenmekten sıkıldım artık, yoruldum.
Üzgünüm.
Tek diyeceğim bu mu? Üzgünüm. Hani bana söz vermiştin Ferit, belaya bulaşmayacaktın. Umarım bu sefer hapis yatmazsın Ferit. Umarım bu sefer de bir şey bulursun ve kurtulursun. Ve umarım bundan sonra akıllanırsın.
Oturun. Bana söyleyeceğiniz bir şey var mı? Alay komutanı tutanakları imzaladı. Askeri mahkemeye çıkacaksınız. Merak ediyorum. Acaba siz de benim kadar üzülüyor musunuz? Yoksa ben sizin için boş yere mi üzüyorum kendimi?
Komutanım biz...
Sus Ferit, bir şey söyleme. Ben sizi bir türlü adam edemedim, ona yanıyorum. Daha doğrusu güzellikle yapamadım bunu. Ama ne yapalım? Tahir Yüzbaşı'nın haklıymış demek ki.
Belki bu ceza sizin ve arkadaşlarınızın aklını başına getirir. Asker olduğunuzu hatırlarsınız. Ha, eğer konuşsam cezanız iptal edilebilir. Ama bunun artık size yapılacak en büyük kötülük olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben size ne kadar iyi davranırsam siz o kadar azıtıyorsunuz. Umarım bu ceza sizi akıllandırır da ileride başınıza daha büyük işler açmazsınız. Komutanım, beni emretmişsiniz.
Emrettim ya. Gördün mü senin şu askerler yüzünden başımıza geleni? Kolordu'dan gelmişler. Murat Binbaşı ile yanında da Hayri Albay var. Ah Levent, çok yüz verdim bunlara, çok. Ama yakacağım hepsinin çırasını. İçerideler mi?
Evet komutanım.
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk Muzaffer. Nasılsın?
Sağ olun komutanım.
Sizin karargah bölüğündeki 4 askeri arıyoruz Muzaffer.
Hayırdır komutanım?
İsimleri neydi Murat?
Bakayım komutanım. Seyfi Sarsılmaz, Şakir Kartopu, Ferit Tekin, Kadri Sakaoğlu.
Bu askerleri görebilir miyiz albayım?
Tabii komutanım, ne demek? Levent?
Emredersiniz komutanım.
Gel.
Bu askerler miydi hanımefendi?
Evet, bunlardı. Ah yavrularım benim. Çakı gibi askerler. Canlarım.
Seni tebrik ediyorum Muzaffer. Herkes askerliği öğretir ama insan olmayı, bu kadar duyarlı olmayı nasıl öğretir bilemiyorum. Bravo size de delikanlılar.
Ben hiçbir şey anlamadım komutanım.
Şimdi komutanım, dün bir kapkaç çetesi Nevin hanımefendiyi soymaya kalkıştı. Bu dört asker ordumuza yakışır bir şekilde olaya müdahale ederek emniyet kuvvetlerine yardımcı oldular. Sadece Nevin hanımefendinin çantasını kurtarmakla kalmayıp aynı zamanda uzun zamandır aranan bir suç örgütünün de yakalanmasını sağladılar.
Aslanlarım. Yavrularım, evlatlarım benim. Siz olmasaydınız ne yapardım ben?
Muzaffer, Emniyet bu askerlere şilt vermeyi planlıyor. Komutanımız bu vesileyle bir tören düzenlenmesini, bu dört güzide askerinize, komutanlara ödül vermemizi istiyor. Gereği yapılsın.
Emredersiniz komutanım.